Arkadaşlar hepinize selamlar. Evet, hepinizin bayramı kutlu olsun. Hayırlı bayramlar dilerim size. Şu anda bir kamp videosu daha gerçekleşecek inşallah. Öyle bir video çekmeyi düşünüyoruz. Bu sefer araçla gidiyoruz. Çünkü <laughs> biraz abarttık herhalde, eşya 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 motora sığmayacağı için, biliyorsunuz scooter'la iki kişi sığmayacağı için arabayla gidiyoruz. Gideceğimiz rota daha belli değil. Şu anda Tekirdağ'dayız. İstanbul'dan çıktık. Bayram namazını falan kıldık yolda. Şimdi devam ediyoruz. Herhalde Çanakkale tarafı düşünüyoruz ama bakalım. Yolda bakacağız artık. Hadi kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şu anda Eceabat'ı geçtik. Yani Eceabat'tan feribotla karşıya geçiyoruz. Çanakkale tarafına. Sebebi şöyle, aslında burada bir kamp yapmayı düşünüyorduk. Buradaki kamp alanını kaldırmışlar. Artık yok. Onun için biz de dedik ki bari ne yapalım, Asos'a doğru gidelim. Şu anda işte Asos'a doğru gideceğiz. Nasipse. Gemi dönüyor. Evet. Yani Çanakkale'yi az çok herkes biliyordur ama şöyle söyleyeyim. Bakın şurada göstereyim. Şuradaki yerleri görüyor musunuz? Eski evler falan da var. Bak şurada ileride mesela tadilat yapılmış falan. Konak şeklinde. Çok güzel bir manzarası var. Şurada Eceabat Kalesi. Yani şurada aslında yukarıda bir zeytinlik diye bir yer var. Oraya geldik. Orası kapatılmış. Bilmiyorduk. Yeni kapatmış herhalde, bilmiyorum. Çünkü Google'da falan ben arattırdığımda bir ay öncesine kadar, hatta iki, bir buçuk. Tabii 1,5 ay öncesine kadar şey var. Yok işte çok rahat, güzel bilmem ne falan diye. Sonrasında herhalde kapattılar, bilmiyorum. Biz de buraya kadar boşu boşuna gelmiş olduk işin açıkçası. Allah'tan feribot varmış buradan karşıya. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Karşıya geçtikten sonra bakalım nerede kalacağız. Çünkü kalacağımız yeri bilmiyoruz. Böyle artık spontane dedikleri olayı tamamen yaşıyoruz yani. Çünkü planımız bozuldu. Burada kalacaktık. Buradan Asos'a doğru gidiyoruz. Bakalım <laughs> orada nerede kalacağız. Peki, görüşürüz. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi biz kampımızı, çadırımızı kurduk. Şöyle. Obamız burada. Görüyorsunuz.
Tabii arabamızı buraya getirdik. Şimdi ben bu kamp alanını tarif edeceğim size. Neler var, nedir, güncel fiyatlar nedir diye. Ama şunu itiraf etmem lazım. Biz dün aslında geldik. Dün kendimizi direkt sıcak falan diye denize hemen koştuk. Öyle gün bitti yani. Bugünden dedik çekim yapalım. Hem bir denemiş oluruz. Tarif ederken, anlatırken. Evet, değer mi değmez mi kısmını anlamış oluruz. Tabii ki bu yine sizin takdirinizde. Şimdi arkadaşlar burası Derya Deniz Kamping. Restoranı var, büfesi var, kafeteryası falan her şey mevcut. İleride bungalovlar var. Şu sol tarafımızda. Şurada, şunun arka tarafında. Şu alan komple, şu gördüğünüz alan çadır ve karavanlar için kullanılıyor. Şimdi devam edelim. Şurada duşları var. Kadın erkek aynı. Şöyle göstereyim. Bakın şurası. Sıcak suyu var. Devamlı var yani. Tabii bugün çok yoğun olduğu için biraz şey olmuş. <laughs> Suyu mu bitmiş, ne olmuş bilmiyorum. Şurada kuyu var. Kuyudan geliyor. Böyle devam edelim. Devam edelim. Şöyle bir yandan size göstereyim arkadaşlar. Şurada çok güzel bir dut ağacı var. Tavsiye ederim. Evet. Giriş buradan. Buradan böyle girip park ediyorsun arabanı. İçeri park edebilirsin. Aslında bunu sabah çekmem lazımdı ama bir de biz geldiğimizde burada böyle çok kalabalık değildi. Şöyle bungalovların olduğu yere geldik. Bakın arkadaşlar bu bungalovlarda şey de var. Klima falan da var içeride. Ondan sonra şöyle bir alan geniş. Şöyle göstereyim. Tuvaleti vesairesi her şey mevcut. Şurada soyunma kabinleri var. Şunlar soyunma kabinleri. Burada tuvaletler var. Tuvaletler de temizdir, onu söyleyeyim. Biz en azından temiz gördük. Devam edelim. Yani insanlar da biraz garipsiyor. Elinde birinin kamera görünce aa çekiyor, bizi mi çekiyor falan. Onun için böyle biraz kısık sesle anlatmaya çalışıyorum. Evet. Şöyle devam edelim.
Şimdi biz kafeterya bölümüne geldik. Şimdi böyle. Şurası kafeterya bölümü. Şöyle göstereyim. Burada fiyatlar uygun. Şurada küçük bir büfe var. Hani suyunu bilmem neni, sigaranı vesaire buradan alacaksan alabiliyorsun. Şurada akşamları işte açıyorlar. Hem kahve hem dondurma falan satıyorlar. Etrafı da böyle göstereyim size. Burası Kadırga Koyu. Hemen üst tarafımızda şöyle göstereyim. Şu üst tarafta Behram Kalesi'nin olduğu yer. Asos'un olduğu yer işte. Bugün o tarafa doğru da gittik de market falan için. Migros A101 için açıkçası arıyorduk. Yoksa burada marketler, büfeler falan filan var ama işte tekel genelde ağırlıklı. Burada yemeklik, hani biz kendimiz çadır alıp kendimiz işte pişirelim yapalım dediğimiz için burada çok ekstra şey yok. Onu söyleyeyim. İşte makarna falan var. İşte ufak tefek basit şeyler var. Denize dönelim arkadaşlar. Kumsalı taşlık burası. Şöyle. Kumsalı taşlık. Size burada çadır kiraladığınız zaman şemsiye ve işte şezlong veriyorlar. Ücretsiz tabii bu. Onun haricinde fiyatlara gelirsek arkadaşlar, fiyatlar da öyle aman aman şey değil, yüksek değil. Biz iki kişilik çadır için, yani sadece çadır alanı için 1300 lira dedi. İşte biz 2 gün kaldık. Ortalama işte 2500 lira bizden aldı. İşletme sahibi nereli? Kahramanmaraşlı bir abi, Mehmet abi. Mehmet abi <laughs> teşekkür ederiz. Bize çok yardımcı oldu. Böyle bir yer arkadaşlar. Onun haricinde size anlatmadığım ne kaldı? İlla ki bir şey vardır. Gelirse aklıma anlatacağım. Şimdilik görüşürüz. Şimdi arkadaşlar söylemediğim bazı şeyler vardı. Onları da aklıma gelmişken söyleyeyim. Denizi işte çakıl falan ama tertemiz, mükemmel bir deniz var. Tek problemi soğuk. Yani güvenen <laughs> varsa gelsin arkadaşlar. <laughs> Çünkü gerçekten soğuk yani. Çivi gibi derler ya, çivi gibi yani. Biz şu anda Haziran'dayız. Bayram nedeniyle işte öyle bir iki günlük bir kaçamak yapalım dedik. Geldik İstanbul'dan buraya, Çanakkale. Ama hani bu kadar soğuk olacağını tahmin etmiyordum. Herkes soğuk falan filan yazmıştı ama yani bu kadar soğuk olacağını düşünmüyordum. Soğukmuş.
Burada günübirlik olarak da gelebiliyorsunuz. Bu da fiyatı 600 lira. İşte 600 liraya da dahil. Sadece işte şezlong ve güneşlik tentesi falan var. Bizim geldiğimiz Haziran ayı olması sebebiyle herhalde diye düşünüyorum. Biraz rüzgarlı, akşamları güzel rüzgar çıkıyor. Evet, iyi aslında ama akşamları biraz üşüyebilirsiniz. Ona göre kıyafet getirin yanınıza derim. Biz de Allah'tan hazırlıklı geldik. Yarın da eğer gücümüz olursa bir bu Behramkale, Asos'un olduğu yer aslında. Oralara gidelim diyoruz ama yani orada da çok da yani gitmeyebiliriz çünkü bildiğiniz artık kaledir işte bilmem nedir falan filan bunlar var. Bunları da zaten internetten herkes yayınlamıştır. Biz sadece buradaki işte bize ne kadar hani fiyat olarak tuttu onları anlatmak istedim. O da işte 1.300 günlüğü çadırımız da zaten 2 kişilik bir çadır. Yetiyor bize. 2 gün kaldık işte. Onun haricinde fiyatlar da uygun, çok da yüksek değil. Yani normal market fiyatları. İstanbul'da yediğiniz dışarıda bir köfte mesela atıyorum 500 liraysa burada da 480-500 lira gibi diyebilirim. Öyle şey beklemeyin yani. Çok yüksek değil. Mesela bugün mısırcı, seyyar satıcı mısırcı mısır satıyordu. Tabii biz almadık ama alan birinin ne kadar aldığını duyduk. Mesela mısır, haşlanmış mısır 125 lira. İşte simit 40 lira. Ama ya çok diyeceksiniz belki ama arkadaşlar adam kumsala kadar geliyor. Kocaman bir arabayı yanında çekiyor. Ayağınıza hizmet ediyor. Yani 20 lira, 30 lira artık neyse sizin bulunduğunuz bölgeye göre biraz pahalı olması bence gayet normal. Bu Antalya'da 300'ler 400'lerden <laughs> bahsediyorlar yani. Neyse uzatmayacağım. Vaktinizi fazla almayayım. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yakıt olarak biz bir depo yakıtı işte aşağı yukarı daha var ya gerçi. Ha, yakıt olarak da işte 3'te 2'si gitti. Biz çünkü biraz dolaştık. Önce Eceabat'a gittik. Oradan buraya geldik. Bir de vapur yaptık. Yani 500 lira bir şeye verdik. Karşıya geçmek için. Ondan sonra bir de işte 1600 lira falan bizim yakıtımız işte doluyor. O da 3'te 2'si şey oldu. Gitti yakıtın. İşte yemek olayını biz kendimiz evden getirdik. Derin dondurucu gibi bir soğutucumuz var. Sağ olsun çok işe yaradı o burada. Sinek falan, sivrisinek yok ama küçük küçük sinekler var, yeşil yeşil. Onlar böyle gelip yapışıyor. Onun için şey yapın. Mutlaka sinek hani önleyici bir krem mrem gibi bir şey alın yanınıza.
Başka da bir şey yok yani. Sivrisinek yok ya, onu söyleyeyim. Biz görmedik. Biz sivrisinek için almıştık ama sivrisinek falan görmedik. Havası temiz, güzel, nemli. Deniz zaten yanı. Bu kadar arkadaşlar. Sormak istedikleriniz varsa sizin de yorumlarda yazarsanız cevaplamaya çalışırım burayla ilgili. Son olarak da arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.